Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün 10 Kasım 2024, 86 yıl önce bugün 10 Kasım 1938'de devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk sonsuzluğa yürüdü. Onu bu vesileyle bir kez daha saygı, minnet ve şükranla anmak istiyorum. Ruhun sevinç bulsun aziz Atatürk. Değerli arkadaşlar, bu Ulu Türk'ün sonsuzluğa yürüyüşüne gün gün birlikte bakalım istedim ve sizler için bir şey hazırladım. Şöyle başlayalım. Atatürk 15 Ekim 1938'de vasiyet niteliğindeki şu sözlerle milletine son bir defa daha uyarıda bulunur. Şöyle der: Dün ve bugün olduğu gibi yarın da memleket ve millet için yegane kudret, mutluluk ve refah kaynağı, inkılap ilkeleri ve cumhuriyet rejimidir. 16 Ekim'de ilk ağır komaya giren Atatürk, 20 Ekim'de tamamen kendine gelir ve ertesi gün Başbakan Celal Bayar'la 6 dakika kadar görüşür. 25 Ekim'de Cumhuriyet'in 15. yıl dönümü nedeniyle orduya göndereceği mesajı Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak'a dikte ettirir. 27 Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi adına okunacak 1 Kasım söylevi için Başbakan'la görüşür, metin üzerinde düzeltme ve ilaveler yapar. 28 Ekim'de Sabiha Gökçen'i kabul eden Atatürk, üzüntüsünü şöyle dile getirir değerli arkadaşlar. Beni Cumhuriyet Bayramı'nda halkımdan uzak tutan bu hastalığa lanet ediyorum. 29 Ekim töreni dönüşünde Kuleli Askeri Lisesi öğrencileri Dolmabahçe Sarayı önünden geçerken İstiklal Marşı'nı söyleyerek Atatürk'ü selamlar ve sevgi gösterisinde bulunurlar. Atatürk İstanbul'a gelerek kendisini görmek istediğini belirten İsmet İnönü'nün mektubuna da cevaben eski özel kalem müdürü Vedit Uzgören'e İnönü'ye iletmesi için şunları söyler. Yakında ben Ankara'ya geleceğim, orada görüşürüz. Danışman hekimler toplu halde Atatürk'ü ziyaret ve muayene etmekte, konsültasyon yapmaktadırlar ve bu durum 1 Kasım itibariyle süreklilik kazanmaya başlar. 7 Kasım'da ve 3. kez karın ponksiyonu yapılarak toplanan sıvı boşaltılır. 8 Kasım Atatürk ikinci defa daha ağır bir komaya girer. Saat 19 gibi başlayan koma hali gittikçe ağırlaşacak ve vefatına kadar sürecektir.
9 Kasım Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği Atatürk'ün sağlığı ile ilgili olarak saat 10, 20 ve 24'te 3 kez bildiri yayınlar. Saat 24'te umumi durumun tehlikeli bir hal aldığı bildirilir. 10 Kasım 1938 Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda saat 9'u 5 geçe hayata gözlerini yumar. Atatürk'ün ölümü üzerine hükümet bildirisi şu içerikte yayınlanır. Ebedi Türk milleti onun eserlerini ebediyete kadar yaşatacaktır. Türk gençliği onun kıymetli emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni daima koruyacak ve onun izinde yürüyecektir. Kemal Atatürk, Türk'ün tarihinde ve gönlünde daima yaşayacaktır. 11 Kasım Atatürk'ün naaşı Gülhane Hastanesi Patolojik Anatomi Hocası Profesör Doktor Lütfi Aksu tarafından Dolmabahçe Sarayı'nda tahnit edilir. 16 Kasım Atatürk'ün Türk bayrağına sarılı tabutu Dolmabahçe Sarayı'nın büyük tören salonundan bir katafalk üzerine yerleştirilir ve 18 Kasım akşamına kadar milletin ziyaretine bırakılır. 19 Kasım Atatürk'ün cenaze namazı sabah Dolmabahçe Sarayı tören salonunda İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Ordinarius Profesör Şerafettin Yatkaya tarafından kıldırılır. Atatürk'ün tabutu saat 8.21'de Dolmabahçe Sarayı'ndan top arabasına konularak törenle Kabataş, Tophane, Karaköy ve Gülhane Parkı yolu üzerinden Sarayburnu Rıhtımı'na, buradan Zafer Torpidosu aracılığıyla Yavuz Zırhlısı'na nakledilir. Daha sonra bu gemiyle İzmit'e getirilir. Yine Zafer Torpidosu'na nakledilerek karaya çıkarılır. Cenaze saat 20.30'da özel trenle İzmit'ten Ankara'ya gönderilir. 20 Kasım Atatürk'ün tabutu saat 10'da başta Cumhurbaşkanı İsmet İnönü olmak üzere Türkiye Millet Meclisi Başkanı, Genelkurmay Başkanı, bakanlar, milletvekilleri, diğer devlet ve ordu ileri gelenleri tarafından Ankara istasyonunda karşılanır. Atatürk'ün tabutu trenden alınarak top arabasına konur ve büyük törenle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilerek meclis önünde hazırlanan katafalka yerleştirilir. 21 Kasım Atatürk'ün tabutu Türkiye Büyük Millet Meclisi önündeki katafalktan alınarak büyük törenle geçici kabir olarak ayrılan Etnografya Müzesi'ne getirilir ve hazırlanan mermer lahdin üzerine konur.
28 Kasım Atatürk'ün vasiyeti Ankara 3. Sulh Hukuk Hakimliği tarafından açılır. 9 Ekim 1944 Rasattepe'de Anıtkabir inşaatı başlar. İlk harcı Başbakan Şükrü Saracoğlu koyar. 9 Kasım 1953 Atatürk'ün tabutu sabah görevli heyet huzurunda açılarak rapor düzenlenir. Tahnit edilmiş naaşı hiç bozulmamıştır. Düzenlenen raporda Atatürk'ün naaşının kurşun tabuttan ceviz tabuta alınma işlemi o gün yapılmış gibi yazılır, ancak bu işlem tahnit durumunu tespit ile görevli tıp profesörü Kâmile Şevki Mutlu'nun önerisiyle 10 Kasım 1953 sabahına bırakılır. Mermer lahit sökülür, sonra betonlar kırılır ve tabutu kaldıracak olan makaralar lahit salonunun tavanına yerleştirilir. Atatürk araştırmacısı Profesör Doktor Utkan Kocatürk'ün Profesör Doktor Kâmile Şevki Mutlu ile yaptığı bir sohbet var değerli arkadaşlar. Burada aktarılana göre Profesör Mutlu gördüğü tabloyu şöyle anlatmıştır. Yüzünü örten ıslak pamuk kitlesi kaldırılınca Atatürk'ün heykel gibi duran yüzüyle karşılaştım. Uzun sarı saçlarından ince bir tutam sol göz kapağının üzerine düşmüştü. Atatürk Dolmabahçe Sarayı'ndaki yatağında uyuyor gibiydi. Mutlu şöyle devam eder. Menderes çok heyecanlandı. Rengi sapsarı oldu. Bir de baktım ki müzenin kapısına doğru gidiyor. Atatürk'ün yüzüne bakamadı. Tahmin ediyorum kendinde o kuvveti bulamadı. En sonra Abdülhalik Renda kalmıştı en sona. O da Atay'la karşı karşıya gelir gelmez tabutun yanına yığılıverdi. 10 Kasım 1953 Atatürk'ün naaşı sabah 7.30'da kurşun tabuttan çıkarılarak ceviz ağacından yapılan tabuta alınır. Atatürk'ün tabutu katafalka konulduktan sonra öğretmen okulu, öğretmen ve öğrencileri Türk bayrağını katafalkın üstüne özenle serer. Atatürk'ün tabutu saat 9.05'te Etnografi Müzesi'nden alınır, büyük bir törenle Anıtkabir'e nakledilir ve fani vücudu vatan topraklarına verilir. 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar törende çok duygulu bir konuşma yapar. Töreni milyonlarca insan radyodan yapılan naklen yayından dinler. Celal Bayar şunları söylemiştir değerli arkadaşlar. ATATÜRK, sen bizdendin. Seni halife yapmak, padişah yapmak isteyenler oldu.
iltifat etmedin. Milli irade yolunu seçtin. Hayat ve şahsiyetini milletin hizmetine vakfettin. Türk'ün gıpta ettiği, övündüğü vasıflara maliktin. Bütün meziyetlerinle Türk milletinin ta kendisisin. Şimdi seni kurtardığın vatanın her köşesinden gönderilen mukaddes topraklara veriyoruz. Bil ki hakiki yerin daima inandığın ve bağlandığın Türk milletinin minnet dolu sinesidir. Nur içinde yat. Değerli arkadaşlar, 10 Mayıs 1933'te Gazi bir sohbettedir. Türk Bağımsızlık Savaşı ve inkılaplar üzerine konuşulmaktadır. O esnada şöyle söyler. Bunları da vererek videomu tamamlamak istiyorum. Şöyle der: İki Mustafa Kemal var. Biri ben, fert olan, fani olan Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal'den ise ben diye bahsedemem. Ondan ancak biz diye bahsedebilirim. O Mustafa Kemal, yani sizler, bu akşam etrafımda olanlar, memleketin her köşesinde çalışan köylüler, uyanık, aydın, vatansever, milliyetçi vatandaşlar. İşte ben onların hayalini tespit ediyorum. Onların hayalini gerçekleştirmeye çalışıyorum. O Mustafa Kemal ölmez. O, Türk milletinin ihtiyaçları ile beraber, gitgide uyanan şuuru ile beraber, gelişe gelişe ebedi olarak yaşayacaktır. Bizde Cumhuriyeti yapan, inkılabı yaratan, o biz diye ifade edebileceğim Mustafa Kemal'dir. Evet, sonsuzluğa yürüyüşünün 86. yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, aziz atamı bir kez daha saygı, minnet ve şükranla huzurunuzda anmak istiyorum. Esenlikler diliyorum.